Kovalar ve yükselen kovaların bu dönem, yani 9 Kasım 19 Kasım ilk partı Merkür Retrosu'nun sosyal çevre evinde. Yani bu dönem kiminle iletişemiyorsun? Sosyal çevrendeki kişilerle. Arkadaşlar, gruplar, organizasyonlar, kalabalıklar sana göre değil. Özellikle 19 Kasım'a kadar olan süreçte yeni bir oluşumun içerisine dahil olmuş olmak, yeni bir sosyal gruba dahil olmuş olmak ya da sosyal çevreyle toplanıp birleşip bir şeyler yapıyor ya da burada yeni bir başlangıç yapıyor olmuş olmak için doğru bir zaman değil. Hedeflerini revize etme, mevcut şartlarını tekrar gözden geçir, eksiklerinle ona bak, yeni bir yol, yeni bir hedef, yeni bir başlangıç yapma bu dönem içerisinde. İkinci döneminde, yani 19 Kasım'dan 29 Kasım'a kadar olan süreç içerisinde işle ilgili konularda yeni başlangıçlar gelecek, yeni gelişmeler olacak ama senin için bu dönem iş anlamında bir değişim yapmak için uygun değil. Yani yeni bir işe başlamak ya da mevcut işindeki ayrılık sürecini özellikle Merkür Retro dönemine denk getirmemelisin. Mevcut sosyal çevreni ve mevcut kariyerini bir ay boyunca normal rutininde koruyor olmuş olmak en sağlıklı.